Muslera'nın yerine yeni Taffarel. Galatasaray kalesinde sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Muslera'dan sonra ne olacağı konusu belirsizliğini korurken Nando'dan sürpriz bir öneri geldi. Galatasaray'da efsaneleşen Uruguaylı eldiven, Cimbom'a veliahtı olarak Atletico Paranaense takımında forma giyen Bento'yu önerdi. 1999 doğumlu kaleci Brezilya milli takımının geleceği olarak gördüğünü bildiren Muslera, Bento'nun Galatasaray'ın arattığı bütün özelliklere sahip olduğunu ve kendisinden sonra iyi bir seçenek olacağını belirtti. Sarı Kırmızılıların da Muslera'nın önerisi üzerine Bento'yu takibe aldığı ifade edildi. Sözleşmesi bittiğinde 38 yaşında olacak olan Muslera, Galatasaray'la 6 Süper Lig, 4 Türkiye Kupası ve 5 de Türkiye Süper Kupası kazandı. Atletico Paranaense altyapısında yetişen Bento'nun kulübüyle 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor ve şu anki transfer market değeri de 9 milyon euro. Galatasaray'dan Davut hamlesi. Devre arası transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray için adadan flash bir transfer iddiası geldi. İngiliz basını Brighton'da forma giyen Mahmut Davut için Fenerbahçe ve Galatasaray'ın rekabet halinde olduğunu yazdı. 6 yıl Dortmund forması giydikten sonra sezon başında Premier Lig ekiplerinden Brighton'a bedelsiz imza atan Suriye asıllı Alman oyuncu için Galatasaray'ın önerdiği rakam 5 milyon euro. İngiliz basınından Sky'ın haberine göre güncel piyasa değeri 12 milyon euro olan Mahmut Davut'la aralarında Sevilla, Milan, Roma, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin de olduğu birçok takım ilgileniyor. Galatasaray'a bir çilek transferi daha. Oyun planında genellikle Lucas Torreira'yı ön alan baskısına gönderen ve arkasındaki boşluğu Kaan Ayhan'la dolduran Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk buraya yapılacak iyi bir transferin takıma seviye atlatacağını düşünüyor. Her ne kadar klasik bir 8 numara için arayışlar sürse de Arsenal'le yollarını ayırmaya hazırlanan ve Fenerbahçe'nin de listesinde olan Thomas Partey'in bir fırsat transferi olarak ortaya çıkması rotanın İngiltere'ye çevrilmesini sağladı. İngiliz devinin 2020 yazında Atletico Madrid'den 50 milyon euroya transfer ettiği Partey, bu sezon forma bulmakta zorlanıyor ve tarafların yolları ayırması gündemde. 30 yaşında 1.85 boyundaki defansif orta sahanın Galatasaray'a gelmesi durumunda Torreira'nın ön alan baskısında daha da etkili olacağı düşüncesi hakim. Bunun da ileri uçtaki hücumcuları rahatlatacağı ve atak devamlılığının sağlanacağı öngörülüyor.
Galatasaray'dan Niguez hamlesi. Galatasaray'da orta saha arayışı doğrultusunda kış transfer sezonu çalışmalarında flash bir isim gündeme geldi. Sarı Kırmızılıların Atletico Madrid forması giyen Saul Niguez için devreye girdiği öğrenildi. İddiaya göre Galatasaray yönetimi 29 yaşındaki İspanyol futbolcunun bonservisini 6 milyon euro önerdi. Atletico'nun da Galatasaray'ın teklifine sıcak baktığı ifade ediliyor. Orta alanda iki yönlü olarak görev yapabilen Niguez'in Cimbom'a yeşil ışık yaktığı da gelen haberler arasında. Saul Niguez'in güncel piyasa değeri 10 milyon euro olsa da İspanyol yıldız bir dönem 90 milyon euroları bulan değeriyle dev kulüplerin gözdesi haline gelmişti. Galatasaray'ın hedefi de tıpkı Mauro Icardi'de olduğu gibi Niguez'i yeniden Avrupa futbol sahnesinin yıldızlarından biri yapmak. Kariyerini Premier Lig'de ve Chelsea'de forma giyen 29 yaşındaki futbolcu için devre arası transfer döneminde şartlar zorlanacak. Galatasaray'dan Ndidi bombası. Orta sahaya takviye için yoğun temaslara devam eden Galatasaray'ın Leicester City ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Nijeryalı yıldız Ndidi ile bir görüşme yaptığı iddia edildi. 27 yaşındaki yıldız oyuncunun maliyeti nedeniyle transferi sezon sonuna bırakarak bonservis bedeli ödememeyi planlayan Sarı Kırmızılılar Ndidi ile de Ocak ayından itibaren pazarlıkları başlatacak. Galatasaray yönetiminin Nijeryalı orta sahanın transferi yeşil ışık yakması durumunda kesenin ağzını açmaya hazırlandığı da gelen bilgiler arasında. İngiliz basınında çıkan haberlere göre Galatasaray'ın radarına giren Wilfried Ndidi ile İngiltere Premier Lig'den 3 takımın yanı sıra Barcelona'da ilgileniyor. Sport'un haberine göre maddi sıkıntılar çeken Barcelona, Leicester City forması giyen 26 yaşındaki Ndidi'yi bonservis bedeli ödemeden kadrosuna katmak istiyor. Güncel piyasa değeri 18 milyon euro olan Ndidi'nin bonservis değerlemesi 2021 yazında 60 milyon euroları bulmuştu. Galatasaray'dan Mario Lemina bombası. Geçen sezon oyun kurucu orta saha bölgesinin bir numaralı oyuncusu olan Sergio Oliveira'nın form grafiğinin giderek düşmesi kulübün radikal bir karar almasına yol açtı. Sarı Kırmızılılar Portekizli futbolcuyla devre arasında yolları ayırıp bu bölgeye yeni bir yabancı takviyesi yapılması fikri üzerinde uzlaşı sağladı. Adı gönderilecek oyuncular listesine eklenen Sergio Oliveira'nın yerine devre arasında bir transfer yapmak isteyen Galatasaray'ın transfer listesinde iki önemli isim var. Bunlardan biri Okan Buruk'un çok istediği ancak taraftar tepkisi nedeniyle son anda vazgeçilen Vecino. Vecino ile birlikte hazır durumda olan bir başka orta sahayı daha gözüne kestiren Galatasaray, eski futbolcularından Mario Lemina ile ilgileniyor. Premier Lig'de Wolverhampton forması giyen 30 yaşındaki futbolcu Galatasaray'da transfer listesinin başında yer alıyor.
Galatasaray'dan Yusuf Fofana bombası. Wilfried Zaha, Angelino, Hakim Ziyech ve Tete gibi dev transferlerle şampiyon kadrosunu güçlendiren Galatasaray, devre arası transfer döneminde de orta sahasını güçlendirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılılarda hedef minimum maliyetle orta sahaya yüksek kalitede bir yıldız eklemek. Bu bölge için gözüne Monaco'nun yıldızı Fofana'yı kestiren Galatasaray'da Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur taraftarları bir kez daha ayağa kaldırmanın peşinde. Fransız basınına göre Sarı Kırmızılılar Monaco'nun yıldız oyuncusu Yusuf Fofana ile ilgileniyor. 25 milyon euroluk piyasa değeri bulunan 24 yaşındaki merkez orta saha oyuncusu için Galatasaray'la Monaco temsilcilerinin görüştüğü, Sarı Kırmızılıların daha sonra futbolcuyla da temas kuracağı iddia edildi. Fofana'nın sezon sonunda kontratının bitecek olması nedeniyle Galatasaray'ın bu transferi 10 milyon euro gibi bir bedelle bitirebileceği de gelen bilgiler arasında. Galatasaray'dan Leonardo bombası. Mauro Icardi'nin yanına etkili bir forvet arayışını sürdüren Galatasaray, Brezilya ekibi Santos'un 20 yaşındaki golcüsü Marcos Leonardo'yu gözüne kestirdi.